Leyla Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Leyla Hanım, sektörün içerisinde yer alanlar olarak bizler sizleri yakinen tanıyoruz. Fakat mesleğimize yeni adım atmış meslektaşlarımızın ve öğrenci arkadaşlarımızın sizleri tanıması için kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Öncelikle teşekkür ediyorum böyle bir organizasyon yaptığınız için. E, Leyla Şahin ismim. E, Trakya Üniversitesi Protez Ortez Bölümü e, iki bin mezunuyum. Mezun olduğumdan beri yirmi bir yıldır mesleğimi aralıksız olarak icra ediyorum. beş dönemdir Opoder'de görev alıyorum. Değişik görevler aldım. Bu son dönemde de on altıncı yönetimde de başkan yardımcılığını yürütüyorum. Evliyim, iki çocuk annesiyim, özel firma işletiyorum.
Memnun olduk. Biz Genç Opoder olarak sosyal medyada Kadınlar Sahada adlı bir çalışma başlattık. Buradaki amacımız kadın meslektaşlarımızın ortez protez uygulama merkezlerinde sadece pazarlama, sekreterlik değil, atölye ortamında yani ortez protez cihazlarının yapımında da çalışabileceğine dikkat çekmek istedik. Fakat bu çalışma ile birçok kadın meslektaşımızdan dönüşler aldık ve hepsinin tek bir ortak noktası vardı. Kadın erkek eşitsizliğiydi. Bu anekdotu sizinle ve izleyicilerimizle paylaştıktan sonra şunu sormak istiyorum sizlere. Kadın meslektaşlarımızın atölyede çalışabilmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü hepsi iş ilanlarına başvurduklarında atölyeye erkek eleman arıyoruz denilerek red cevabı alıyorlar.
Peki ben öncelikle tekrar özellikle sektörümüzdeki kadın erkek eşitliğiyle ilgili yaşadığımız sorunlara dikkat çeken bir çalışma yaptığınız için ayrıca bir daha hem tebrik ediyorum hem teşekkür ediyorum. Bu konuya birazcık genelden özele doğru e, giderek cevap vermek istiyorum. E, tabii ki ataerkil bir toplumdan geliyoruz. E, kadının görevi, sorumlulukları, yapabileceği işlerle erkeğinki sanki böyle bir kalemle çizilerek ayrılmış gibi e, algılanıyor toplumda. Yavaş yavaş kadınların artık e, eğitim seviyesiyle ilgili çıtalarını yükseltmesi, globalleşen dünyada böyle kadının e, daha çok üretimde, sosyal hayatta daha çok bulunması ihtiyacıyla birlikte bu sorun yavaş yavaş azalmaya başladı. Ee, şöyle bir bakarsak zaten dünyada olduğu gibi ülkemizde de hem kadının e, nasıl diyelim girişimcilik oranı hem de e, istihdama katılma oranı zaten çok düşük. İstihdama katılma oranı yüzde yirmi sekiz gibi, e, girişimci kadınlarımızın oranı da yüzde bir buçuk gibi çok düşük. Halbuki bu rakamlar çok yükselmiş haliyle şu anki güncel halleri bu. E, kendi mesleğimize bu konuyla ilgili daha e, özeline inersek otuz kırk yıl öncesine mesleğimiz şöyle geldi. Ee, usta çırak var. Çıraklar genelde erkek ve e, meslekte hiç bayan yok. otuz kırk yıl öncesine kadar bu şekilde taşındı geldi mesleğimiz. Sonrasında okullarımızın açılması, bayan öğrencilerin de okulda bu bölümle ilgili taleplerinin olmasıyla birlikte bu e, kalıplaşmış şeyi yavaş yavaş bizler yenmeye başladık. İnanıyorum kadınsa yapar. E, kadın nasıl ki e, işte çok e, incecik dolmaları, sarmaları yapabiliyorsa, kurabiyeleri, poğaçaları, incecik şeyleri yapabiliyorsa o ince ellerle bir alçı modelajı da yapabilir. Nasıl bir dikiş nakış yapabiliyorsa e, atölyeye girip bir dikiş işlemini, bir cırtlama işlemini de yapabilir. Ay, yani e, Buse Naz'ımız var son dönemde, biliyorsunuz dünya boksör şampiyonu oldu. Yani nasıl ki e, bu e, bileğini, yumruğunu böyle bir boksör olarak güçlü vurabiliyorsa kadınlar da artık bu meslekte elini, yumruğunu masaya çok güçlü bir şekilde vurabilir. O çekice vurabilir, o e, metalleri eğebilir.
Kesin.
Bunu gerçekten yapabileceğine inanıyorum, yapıyorum. E, yapan birçok bayan meslektaşım var. Hepsini takdir ediyorum, hepsini e, hayranlıkla izliyorum ve bu konuda artık sektörümüzde bunu kabullensin. Sahada, atölyede bayan meslektaşlarımıza yer alsın.
Hanım, bu mesleki ayrımcılığa yönelik nasıl adımlar atılabilir? Neleri değiştirebiliriz? Önerileriniz var mıdır?
Şimdi mesleki ayrımcılıkla ilgili işte bayanlar atölyede yapamaz, sekreterya birimine veya pazarlama birimine alalım gibi yaklaşımı aslında kırabilmemiz için şöyle bir baktığımızda çok kıymetli bu mesleği yapan bayan arkadaşlarımız, hocalarımız var. Ben hem onları almış olmak adına hem de örnek vermek adına birkaç isim vermek istiyorum. Mesela okullarımızda Ankara Üniversitesi, Ankara Üniversitemizde Serap Alsancak hocamız var. İSPO başkanlığını yapıyor. Yani Uluslararası bir Protez Ortez Derneği'nin başkanlığını bir bayan yapabiliyorsa demek ki bir bayan bu sektörde her şeyi yapabilir. Aynı zamanda lisans bölüm başkanı üniversitede, aynı zamanda iki bin sekiz yılında bizim biliyorsunuz dört yüz küsür, dört yüz seksen meslektaşımız yönetmelik yenilendiği zaman mesul müdürlük belgesi almak için bir eğitime girmişlerdi. Çok genç arkadaşlarımız bilmez bu konuyu. Bu, bu kişilerin eğitimini organize etmişti Serap Alsancak hocamız. Bayan hocalarımızdan gidiyorum tabii ki, erkek hocalarımız yanlış anlamasın. Hepsi çok kıymetli, hepsi başımızın tacı. Bugünkü konumuz bayan e, sektördeki bayan, bayanın yeri olduğu için e, bayan hocalarımıza örnek veriyorum.
Yine e, isim, üniversite ismi vereceğim ama sakıncası olur mu?
Problem yok.
Tamam, Medipol Üniversitesi'nde yıllarca gerçekten sektörü e, belli bir noktaya taşımak için çok emek sarf etmiş Candan hocamız vardı. Şimdi onun yerine Esra hocamız devam ediyor bölüm başkanı olarak. Ee, yine Hacettepe Üniversitesi'nde Özlem hocamız var. Yani bu saydığım isimler o kadar kıymetli isimler ki, o kadar katkıda bulunmak için emek sarf ediyorlar ki, e, öncelikle ben e, bu mesleki ayrımcılığa e, bu hocalarımızın dikkat çekmesini arzuluyorum. Yani buradan onlara bu konudaki arzumuzu, desteğe olan ihtiyacımızı iletmiş olayım. İkincisi sektörde işte üretici olur, distribütör firma olur, imalatçı olur, tedarikçi olur. Bütün firmalarımızın aslında sektörde gelecekte bayana ne kadar ihtiyaç olduğunu, olacağını fark etmelerini bekliyoruz. Şu anda da aslında zaten protez ortez üretim uygulama merkezlerinin üç tanesinden birinde muhakkak bayan eleman var. Yani bir bayan dokunuşunun kıymeti artık sektörümüzde zaten yeterince anlaşıldı. Ee, ki onun dışında e, Türkiye e, Orta Doğu'nun bu konudaki artık merkezi haline geldi. Yani Orta Doğu'dan birçok e, özellikle de amputeli hasta Türkiye'de protez ortez ihtiyacı için gelip burada hizmet alıyorlar ve bu buradan buralardan gelen e, hastaların çoğu da bayan tekniker istediğini mesela dile getiriyor. İkincisi mesela çocuk hastalarımızda gerçekten bayan tekniker çocuğa o hizmeti verdiği zaman yakaladığı frekans sayesinde çok daha e, rahat e, geçiş yapılabiliyor ve daha e, çocuğun memnun, yani çocuk daha e, mutlu olabiliyor, öyle diyeyim. Yani bir bayanla çocuğun yakaladığı frekansı erkek tekniker arkadaşlarımızla yakalaması biraz daha zor. Sevgili meslektaşlarım, kadın elinin değdiği her şey güzelleşir. Lütfen atölyelerinizde kadınlarımıza yer açın.
Kadın olarak siz sektörümüze adım attığınızda mesleki ayrımcılığa veya farklı bir ayrımcılığa uğradınız mı?
Hayır, ben e, şanslı kişilerdenim bu konuda. Mezun olduğumda e, ilk üç sene e, çalıştığım özel firmada gerçekten hiçbir ayrımcılığa e, uğramadım. Sonrasında da e, kendi firmamı işletirken hem ailemden hem eşimden destek aldım. Şanslıyım bu konuda. Ama şöyle durumlarla karşılaştık, gözlemledik. Mesela çok yakın zamanda, hatta bir beş altı sene önce staja gelen bir bayan arkadaşımız dedi ki ya bizim hocamız Bize ders anlatıyor ama yani bayanlara göre çok değil aslında bu meslek gibi mesajlar veriyor. Biz ne yapacağız ki? Atölyeye girip işte çekiçle şey çekiç mi sağlayacağız gibi e, bir, baştan bir kere öğrencileri meslekten soğutan, uzaklaştıran e, söylemler oluyordu. Ama şu anda e, bu konuda hocalarımız gerçekten destekliyor, e, yönlendiriyor. E, şu anda yine çok şanslı olduklarını düşünüyorum.
Ortez protez alanı diğer sağlık alanlarından çok çok farklı ve spesifik bir alan. Fakat sektörümüz ne yazık ki bir türlü kurumsal yapıya ulaşamadı. Sektörümüzü ortez protez bileşenleri, bileşenleri olarak daha kurumsal hale nasıl getirebiliriz? Kurumsallaşma konusunda sizce nasıl çalışmalar yapılmalı?
Evet, bileşenlerimize baktığımız zaman öncelikle protez ortez üretim uygulama merkezlerini görüyoruz. Ben birazcık bu bileşenleri tek tek ele alıp nereden nereye geldiğimizi e, vurgulamak istiyorum. E, protez ortez merkezlerimizin sayısı hızla artıyor. Bu bir avantaj çünkü firma sayımız arttıkça rekabet artıyor ve daha iyi üretmek, daha iyi hizmet vermek için daha kurumsallaşma yönünde her firmanın kendi içinde bir çabası oluşuyor. İkincisi tedarikçi firmalarımız. Bir on beş yirmi sene önce Türkiye'de üç dört tane firma vardı protez ortez üretim uygulama merkezlerine tedarik hizmeti sunan. Ama şu anda hem ithal ürün sunan distribütör firma sayılarımız arttı hem de Türk firmalarımız arttı. Bu sayı arttıkça da yine tedarik ettiğimiz malzemelerin kalitelerinin e, yüksel, yükseliyor olması, çıtanın yükseliyor olması bizim sektör olarak kurumsallaşmamıza katkı sağlıyor. Üçüncüsü okullarımız. Aslında çok kıymetli buluyorum bu kısmını. Ee, yine bir yirmi sene önce bir beş altı tane okulumuz varken bugün yirmi tane e, lisans, ön lisans düzeyinde eğitim veren okulumuz var ve lisans düzeyinde eğitim veren okullarımız var. Okullarımızdan kaliteli e, elemanlar, kaliteli öğrenciler yetiştikçe sektörümüzün kurumsallaşmasına yine bunlar katkıda bulunuyorlar. Ve en önemlisi e, bu bileşenleri ortak bir paydada toplayan, sektörü temsil eden Opoder.
Ülkemizde her iş alanında herkes tecrübeli ve genç çalışan istiyor. Yeni mezunlar ise çok fırsat verilmiyor. Sektörümüzde ise bu tarz durumlarla çok karşılaşmıyoruz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Birçok sektörde evet dediğiniz gibi hem tecrübeli olsun hem genç olsun gibi böyle zor bir e, istem oluyor işverenler tarafından. Bizim sektörümüzde bunun e, yani ciddi boyutta olmama sebebi tabii ki herkes tecrübeli eleman ister ama e, tecrübeli olmasa bile istihdama dahil e, edilmelerinin sebebi sektörde hep bir elemana ihtiyaç oluşu. Yani e, o kadar büyük bir sektör ki, o kadar e, yeniliklere açık bir sektör ki sektörümüzde yeni elemanlara hep ihtiyaç var. Çünkü dokuz milyona yakın engellimizin yüzde on üçü ortopedik engelli ve bu kişilere hizmet verecek protez, ortez firmaları, teknikerleri şu anda bile aslında yeterli değil. Elemanlarımız çalışıyor, tecrübe ediniyor, ayrılıyor, kendi firmasını açıyor çoğunlukla. Bu da çok güzel bir şey. Firma sayılarımız artıyor, rekabet ve kalite artıyor. Yerine sürekli yeni istihdamlar oluşturmak zorunda kalıyoruz. Bu nedenle de çok fazla ille de tecrübeli olsun diye bir diretme olmuyor sektörümüzde.
Bir firma sahibi olarak iş başvurularında nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle benim en çok dikkat ettiğim şey e, iletişimle ilgili e, kişinin kendini ne kadar geliştirmiş olduğu. Çünkü iletişim olmazsa hastasıyla iletişim kuramayacak, e, çalıştığı firmadaki arkadaşlarıyla, patronuyla, hiç kimseyle iletişim kuramayacak. Hatta özel anlamda evliyse belki eşiyle bile iletişim kuramıyordur. Öncelikle bu, yani iletişim konusunda e, kendini geliştirmiş mi? İkincisi, E, tabii ki okullarımızda çok güzel e, eğitim alıyor arkadaşlarımız ama müfredat dışı e, etkinliklere ne kadar katıldığı, mesleği ne kadar incelediği, mesela staj yapmışsa ne kadar verimli bu stajı yaptığını, mesleği ne kadar benimsediğini ve meslekle ilgili gelecek planının ne olduğunu öğrenmek istiyorum ben öncelikle. Gelecek planının, bu meslekle ilgili gelecek planının ne olduğuna bakıyoruz. E, mesleği ileride yapmayı düşünüyor mu? Yoksa sadece geçici olarak işte bir süre çalışıp çıkarım, başka bir iş yaparım. Böyle bir bakış açısı mı var? E, hatta bir tık daha ileriye gidersek ileride mesleği söz söyleme e, sıfatıyla yapma hedefi var mı? Yani mesleğe gönül verip katkıda bulunacak, gelişimine hizmet edecek, ileride belki işveren kişi pozisyonuna gelecek kadar bu mesleği benimsiyor mu, seviyor mu? Buna tabii ki dikkat ediyorum. Bir diğer dikkat ettiğim konu da sorumluluk alabiliyor mu, ne kadar alabiliyor? Yaptığı işin ciddiyetinin ne kadar farkında? Çünkü gerçekten engelli bir insanın Hayatına dokunuyor. Çok kutsal bir meslek icra ediyor. Bunun verdiği sorumluluğu taşıyabilecek e, yapıda mı? Tabii ki buna da dikkat ediyoruz. Evet, yeni mezun arkadaşlarımıza tabii ki atölyeye gir, döküm yap, al bir cihazı yap ya da bir korse çek, e, görelim diyecek durumda değiliz. Bunun için bir tecrübe gerek, gerekiyor ama el becerilerinin e, ne kadar bu mesleğe yatkın olduğunu en azından görmek istiyoruz. Bununla ilgili de tabii ki kendilerini geliştirmelerinde fayda var.
Kesinlikle. iki bin üç yılından beri özel bir işletme sahibisiniz. Ee, işletmenizi açtığınız süreçte herhangi bir zorlukla karşılaştınız mı? Veyahut da çevrenizde bu herhangi bir zorlukla karşılaşan oldu mu?
Evet, ben e, işletmesini yaptığım firmayı e, devralarak e, yönetmeye başladım. Benden önceki e, arkadaşım zaten e, bir hasta potansiyeli oluşturmuştu sağ olsun. Ama şöyle, yeni firma açan arkadaşlarımızın yaşadıkları zorlukları gözlemleyebiliyorum. Özellikle şundan dolayı zorluk çekiyorlar. Mesela e, mezun oldular. Hemen sektöre atlarken işveren olarak atlama e, arzusu veya çalıştı birkaç sene ama tam olarak sektörü e, anlamadan, tam e, avantajlarını, dezavantajlarını çözmeden çıkıp bir firma açtı. Bu arkadaşlarımız zorluk yaşıyorlar. İşte ben atölyede birkaç sene çalıştım. E, bazı ortezleri yapıyorum, işte protez yapamıyorum ama öğrenirim gibi bir bakış açısıyla çıkıp firma açınca büyük sıkıntı yaşanıyor. Veya e, evet e, atölyede e, sektör diliyle söylersek ustalaştım diyor ama işin pazarlama kısmını hiç bilmiyor veya bir firmanın yönetimiyle ilgili temel e, yapı, altyapı yok ama sadece ustayım diye kalkıp bir atölye açabiliyor arkadaşlarımız. O zaman e, bununla birlikte başlayan zorluklar sebebiyle çok uzun süre maalesef e, yürütemiyorlar ve e, kapatmak, yani kapatıyorlar firmalarını. Büyük bir hüsran olmuş oluyor tabii ki.
Mesleğimizde çok yönlü bir çalışma ortamı bulunmaktadır. Hem e, devlet hastanelerinde çalışabiliyoruz, hem özel hastanelerde çalışabiliyoruz ve ortez protez uygulama merkezlerinde çalışabiliyoruz. Siz devlet memurluğunu seç değil de e, bir özel ortez protez merkezinde çalışmayı, daha sonra işletme açmayı neden tercih ettiniz? Bunun avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Şöyle, devlet hastanesi de olsa, özel hastane de olsa maalesef e, Kendi mesleğimizi icra etme imkanımız çok kısıtlı. Sadece Türkiye'de işte üç dört tane devlet hastanesinde protez ortez üretimi yapılıyor. Protez ortez atölyesi var. Ama diğer hastanelerde zaten böyle bir altyapı yok. Mezun olduktan sonra böyle bir yani hastane ortamında çalışıldığı zaman kendi mesleğini yapmış olmuyorsun. Yani iki yıl vermişsin, zamanlı emeğini harcamışsın, protez ortezi bitirmişsin ama gidiyorsun hastanede işte ya kayıt işlemi yapıyorsun veya doktorun asistanlığını yapıyorsun veya ameliyathanede işte makası veriyorsun. Yani ben bu bunun yerine daha kendi fikirlerimi hayata geçirebileceğim bir imkan sunduğu için özel sektörü tercih ettim. Kendi hayal ettiğiniz şekilde fikirlerinizi uygulama imkanınız var. Kendi firmanızı işlettiğiniz zaman daha bağımsız olabiliyorsunuz. En önemlisi de gözlemimi söylüyorum, kişisel gelişiminize kendi firmanızı işletiyor olmanız daha çok katkı sağlıyor ve mesleğinizi de eğer kendi firmanızda yapıyorsanız mesleğin yeni gelişmelerini çok daha yakından takip etme ve uygulama imkanınız da oluyor. Devlet hastanesinde yapan meslektaşlarımızın bu konuda imkanları biraz daha kısıtlı oluyor. Sevgili öğrenci arkadaşlarım, öncelikle protez ortez mesleğini birazcık size anlatmak istiyorum. Protez nedir? Kişilerin üst ekstremite veya alt ekstremitedeki bir uzuvunun kaybı sonrası bizim uyguladığımız e, destek cihazlar. Ortez nedir? Herhangi bir e, yine üst ekstremite, alt ekstremite veya gövdede e, desteklemek, düzeltmek veya korumak amacıyla hastalarımıza uyguladığımız diğer ürünlerimiz de biliyorsunuz ki ortezler. Bunlar hangi aşamalardan geçerek e, bu e, hastaya uygulanır duruma geliyor? Onu tabii ki anlatmam biraz uzun bir işlem. O kadar detayına girmek e, istemiyorum. Ama şöyle ki ana hatlarıyla gidersek hasta değerlendirme, sonrasında e, negatif ölçü ve pozitif ölçü çalışmaları, e, çekim işlemleri veya protez yapıyorsanız döküm işlemleri gibi aşamalardan geçiyoruz. Tabii ki bu mesleğin e, kutsal bir tarafı var. Biz bunları e, engelli insanlara çoğunlukla uyguluyoruz ve yaşamlarında önlerindeki engelleri kaldıran dokunuşlar yapıyoruz hastalarımıza. Bu kadar kutsal bir mesleği bayan arkadaşlarımızın çok daha başarılı icra edebileceği, icra edebileceğini düşünüyorum. Bayan arkadaşlarımızın gerçekten protez ortez üretimi yaparken çok daha e, Hissederek, isteyerek bu mesleği yapıyor olduklarına şahit oluyoruz. Bir annelik içgüdüsüyle benim çocuğumda olsaydı, benim çocuğum engelli olsaydı ben ona en iyisini isterdim. O zaman bu hastama da en iyisini yapayım gibi bir bakış açısı yakaladıkları için çok daha başarılı, çok daha emek vererek yaptıklarını gözlemleyebiliyoruz.
yirmi bir senedir ortez protez sektörünün içerisinde yer almaktasınız. Sizinle birlikte çalışan birçok genç meslektaşlarınız oldu. Bu vesileyle genç meslektaşlarımıza tavsiyeleriniz nelerdir?
Genç meslektaşlarımıza derken önce okuldan başlayalım. Öğrenci arkadaşlarıma birkaç şey söylemek istiyorum. Ee, Opoder'in, e, Opoder'e bağlı Genç Opoder var biliyorsunuz. Genç Opoder'in de bu öğrenci arkadaşlarımıza ulaşmayla ilgili birçok e, kanallar oluşturduğunu biliyoruz. Okullarımızın hepsinde protez ortez kulüpleri var. Okul temsilci, temsilcilerinizi lütfen bulun. E, kulüplere üye olun. Genç Opoder'in çalışmalarını takip edin. Sempozyumlarına ve diğer etkinliklerine katılarak bir kere öğrencilik döneminde yapabileceğiniz, yapmanız gereken ne varsa müfredat dışı etkinliklerin hepsine katılmaya çalışın ve sektörümüzü, mesleğimizi gerçekten tanıyıp anlamaya çalışın. Hatta bunun öncesi de var. Yani protez ortezi seçmeden önce protez ortez nedir? Bu adamlar ne yapıyor? Yani ne üretiyorlar? Kime hizmet veriyorlar? Nasıl çalışmalar yapıyorlar? Önce e, mesleği anlayıp tanıyıp sonra bir okul sürecine başlamak gerekiyor. Yoksa şöyle şeylerle karşılaşıyoruz. Okula gitti. Aa ben işte diş teknisyenliği zannetmiştim, geldim. Bu neymiş? İşte nasıl yapacağım ben bunu? Okulu neyse hadi bitireyim deyip sonra da e, bu zamanı, emeği e, ziyan etmiş oluyorlar. Bir protez veya ortez üretimi iki yıllık eğitimle veya haftada bir gün yaptığımız stajlarla öğrenilmiyor. Yıllarca yapıyor olduğum halde hep yeni gelişmeleri takip etmek için bir çaba içerisindeyim. Sizler de gönüllü stajyerlik yaparak bu işin detaylarını öğrenmeye çalışınız. Bizler de e, yılların tecrübesi olmasına rağmen yeni gelişen sistemleri ve yeni teknolojileri takip edebilmek için sürekli mesai harcıyoruz. Sizler de bu konuda biraz daha özverili, biraz daha e, fedakarlık yaparak belli bir noktaya gelebileceksiniz. Bunları Leyla Şahin olarak söylemiş olayım. Bu mesleği öğrenmek isteyen tabii ki bütün e, Arkadaşlarımıza kapımız açık ama özellikle de bayan meslektaşlarımıza daha da açık. Öğrenmek isteyen, ben gönüllü staj yapmak istiyorum, tecrübelerinizden istifade etmek istiyorum diyenleri bekliyorum.